İhalemizi başlatıyoruz. İhale komisyon üyelerinin ataması gerçekleştikten sonra elektronik ortamda tekliflerimizi açıyoruz. İhalemize toplamda 5 istekli teklif vermiş bulunmaktalar. Şeyde var, ekranda da bakabilirsin. Teminat geçerlilik süresi
10, şey 01 10
20. Evet, bir nolu isteklimiz Iceberg Tasarım Yapı Proje İnşaat Taahhüt Sanayi Limited Şirketi ve Bişaroğlu Makine Sanayi Limited Şirketi İş Ortaklığı. Iceberg ve Bişaroğlu. İsteklerin teklif etmiş olduğu bedel 9 milyon 299 bin 780 Türk Lirası. 9 milyon 299 bin 780 Türk Lirası. Geçici teminat 28.05.2021 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Yeterlik tablosuna ilişkin Iceberg'in yeterlik tablosunda şirketin imza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKB kayıtlı işletme belgeleri var. Öz mala ilişkin mali müşavir tarafından beyanları var. Türkiye Odalar Borsaları Birliği'nden alınmış kapasite raporu var. Bilançosu var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var.
Bişaroğlu Limited şirketinin yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKB kayıtlı işletme belgeleri var. Bilanço bilgileri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Banka referans mektubu ayırt edici numarası var. İş ortaklığı beyanı var. Iceberg %51, Bişaroğlu %49 oranında iş ortaklığı beyannamesi var. 2 numaralı isteklimiz AET Yol Yapı İnşaat Taahhüt Limited Şirketi ve Yaşarlar Hafriyat Sanayi Limited Şirketi iş ortaklığı. İş ortaklığının sunmuş olduğu teklif 7 milyon 899 bin 605 Türk Lirası. 7 milyon 899 bin 605 Türk Lirası. Geçici teminat 01.12.2020 tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Yeterlilik tablosuna ilişkin AET Yol Yapı'nın yeterlilik tablosunda şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKB kayıtlı işletme belgeleri var. Bilanço bilgileri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Evet, Yaşar Hafriyat'ın yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Vekaletname bilgileri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKB kayıtlı işletme belgeleri var. Öz mali ilişkin mali müşavir tarafından verilmiş beyanlar var. Bilanço bilgileri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Banka referans mektubu var 2 milyon TL tutarında. Asfalt plantine ilişkin kapasite raporu var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği tarafından verilen. AET'nin iş ortaklığı beyanı var.
Evet, AT %80, Yaşar Hafriyat %20 oranda iş ortaklığı beyanı var. 3 numaralı isteklimiz Artos Nakliyat Teknik Yapı Peyzaj İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi Artos AŞ. Sunmuş olduğu teklif 7.557.159 Türk Lirası 78 kuruş. 7.557.159 Türk Lirası 78 kuruş. Geçici teminat 03.06.2021 tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. Yeterlik tablosuna ilişkin isteklinin Artos AŞ'nin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat daire tescil numarası var. EKV kayıtlı işletme belgeleri var. Öz mala ilişkin beyanları var. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde almış kapasite raporuna ilişkin beyanları var. Bilanço bilgileri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Banka referans mektubu ayırt edici numarası var. Tamamdır. Ayrı ayrı. Evet, 4 numaralı isteklimiz Fahrettin Beyaz Elma, Ege Nisa İnşaat Sanayi Limited Anonim Şirketi ve Özor İnşaat Ticaret Anonim Şirketi üçlü ortak girişimi. Fahrettin Beyaz Elma, Ege Nisa ve Özor Anonim Şirketi üçlü ortak girişimi. Özor. Sunmuş olduğu teklif 8.194.540 Türk Lirası. 8.194.540 Türk Lirası. Geçici teminat 01.10.2020 tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. Yeterlik tablosuna ilişkin Ege Nisa Anonim Şirketi'nin yeterlik tablosunda şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat, ayrıca geçici teminat var burada. 05.11.2020 tarihine kadar geçerli 150.000 TL. Onu yaz, ayrı bir teminat daha var. EKB kayıtlı işletme belgeleri var Ege Nisa'nın. Ege Nisa'nın bilanço bilgileri var. Ege Nisa'nın iç hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Banka referans mektubu var. 3.980.000 tutarında.
Fahrettin Beyaz Elma'nın yeterlilik tablosuna ilişkin isteklinin imza beyanı var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı işletme belgeleri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Bilançosu var. Tamam. Yok, gerçek işidir. Özor'un yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAB'a kayıtlı işletme belgeleri var. Özmal'a ilişkin beyanları var. Bilançosu var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Kapasite raporuna ilişkin beyanları var. Türkiye Odalar Borsa Birliği tarafından alınmış. İş ortaklığı beyanı var. Fahrettin Beyaz Elma %50, Ege Nisa %49, Özor %1 oranda iş ortaklığı beyannamesi var. Son isteklimiz RSM, Madencilik, Enerji, İnşaat, Turizm, İthalat, İhracat Anonim Şirketi. RSM Madencilik sunmuş olduğu teklif 7.999.544 Türk Lirası. 7.999.544 Türk Lirası. Geçici teminat 09.10.2020 tarihine kadar geçerli elektronik ortamda sunmuşlar. RSM Madenciliğin yeterlilik tablosuna ilişkin şirketin imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Geçici teminat ayırt edici numarası var. EKAB'a kayıtlı işletme belgeleri var. Özmal'a ilişkin mali müşavir tarafında beyanları var. Bilanço bilgileri var. İş hacmine ilişkin ciro bilgileri var. Banka referans mektubu ayırt edici numarası var. Kapasite raporuna ilişkin Türkiye Odalar Borsalar Birliği tarafından alınmış asfalt plan kapasite raporu var.
Evet, işimizin yaklaşık maliyeti 12 milyon 526 bin 676 Türk Lirası 57 kuruş. 12 milyon 526 bin 676 Türk Lirası 57 kuruş. Elektronik ortamda teminat sunan isteklerin teminat tutarına ilişkin RSM Madencilik 360 bin TL, Artos AŞ'nin teminat tutarı 235 bin TL, Fahrettin Beyaz Elma, Ege Nisa ve Özor'un ayrıca 100 bin TL, toplamda 250 bin TL. Iceberg'in sunmuş olduğu teminat tutarı 300 bin TL, AET ve Yaşar Afet'in sunmuş teminat tutarı 337 bin TL. Evet, teminat tutarları yeterli. Elektronik ortamda banka referansı sunan isteklerin Iceberg'in 10 milyon 500 bin, RSM Madenciliğin 20 milyon RSM. Artos 2 milyon 200 bin. 2 milyon 200 bin. Evet, banka referans mektubu tutarları da yeterli. Geçici teminat tutarları ve süreleri de yeterlidir. Birinci oturumu burada sonlandırmış olup gerekli inceleme ikinci oturumda yapılıp istekler EKAP üzerinde tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Araba 5011.